Merhabalar. Bugünkü videomda Word'ün tasarım sekmesinden bahsedeceğim. Tasarım sekmesi Word'ün en sade, en kolay sekmelerinden bir tanesidir. Tasarım dediğimiz zaman iç düzen, göze hitap şekli aklımıza gelebilir. Tasarımda da tamamen bunlarla uğraşacağız. Burada temalarımızı değiştirebiliyoruz. Belli başlı temalarımız var. Temadan kastı iç düzen olarak düşünebiliriz. Renk uyumu falan. Öncelikle ben şu yazıyı seçip bunu giriş ekranına başlık bir, yani ben bunu başlık olarak belirtmek istiyorum. Şöyle kapattığınızda yazı kapanacaktır. Bu benim başlığım. Tekrar tasarım sayfamıza geldiğimizde buraya konu başlıklarının değişik stilleri var. Örneğin burada başlık rengimizle ilgili herhangi bir sevdiğimiz rengi kullanabiliriz. Ben kırmızı bir rengi seçmek istiyorum. Şöyle. Kırmızı rengi seçtiğimizde dikkat ettiğiniz gibi üst taraftaki konu başlığı yazan kısımların şu anda kırmızılık tonlar mevcut hale geldi. Örneğin burada herhangi bir başlığı seçtiğimizde dikkat ettiğimizde bunu seçtiğimiz zaman altında hafif kırmızı bir çizgi şurada daha yakından gözüküyor. Burada başlığımız da kırmızı bir şekilde, örneğin şurada başlığı kalın çerçeve haline alıp kırmızı yapıyor. Yani bu şekilde herhangi bir temayı seçip de kullanabiliriz. Onun şekilde yine yazı tiplerini değiştirebiliyoruz. Bu biraz daha hızlı ve kolay bir şekilde giriş sekmesinde vardı. Zaten bunların çoğunu yapmıştık. Bir diğer özellikle zaten paragraf aralığını falan diğer ilk giriş sekmemizde de yapmıştık bunların çoğunu. Onun haricinde burada üzerine durmak istediğim şeylerden bir tanesi filigran. Filigranı şöyle yeni bir sayfada anlatayım. Filigran sayfamıza arka planına yazı yüklüyor. Şöyle örnek olarak gösterirsek daha belirgin olur. Mesela şu an baktığımız zaman hiç şu an metnimizle ekranımızda bir alakası yok. Sadece belgemiz temiz şekilde duruyor. Sadece arka planında acil yazısı geldi. Bu yazıyı değiştirebiliyor muyuz? Tabii ki değiştirebiliyoruz. Özel filigran diyerek arka plana ekleyeceğimiz yazıyı, metnimizi değiştiriyoruz. Tamam dediğimiz zaman örneğin şöyle arka planımıza deneme diye filigranımız geldi. Genelde örnektir, kopyalamayın gibisinden kullanılır filigranlar. Bu da zaten en kısa sürede birçok örneği var. Bunları ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde sayfa rengini değiştirebiliyoruz tasarım ekranından. Sayfamızın rengini değiştirdiğimizde filigranımız daha net bir şekilde ortaya çıktı. Beyaz olduğu için. Böyle sayfamızı istediğimiz renkte kullanabiliriz. Onun haricinde sayfamıza kenarlık ekleyebiliriz. Düz çizgili, kesik çizgili şeklinde ekleyebiliriz. Kalınlığını ayarlayabiliriz. Buradan. Onun haricinde tüm belgeye mi eklenecek, sadece olduğumuz bölümü mü kenara ekleyeceğiz. Bunları da belirleyebiliriz. Tasarım ekranı bu kadar.